Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Nihayet günlerdir beklediğimiz foto geldi. Uzak Şehir ekibi bildiğiniz üzere ikinci sezon için çekimlere başladı. Ve biz günlerdir Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'dan partner fotosu bekliyoruz. Ve artık muhteşem oyuncularımızın birlikte fotosu geldi ve ben de bu fotoyu severek sizlerle paylaşıyorum. Umarım setten böyle bol bol güzel fotolar gelir. Biz de sizlerle paylaşırız. Kanalıma abone olarak tüm Uzak Şehir haberlerinden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.